Fidan senin bakıcın.
Ne?
Bakıcın.
Ben çocuk muyum ben? He? Tanımam etmem. Sen bana mı sordun? İstemiyorum ben. Bakıcı bakıcı. Allah Allah. Yani siz yetmediniz. Bir de bunları mı taktın be?
Rengin, Zeynep bitirdiniz mi kahvaltınızı? Hadi içeri gidin Rengin'ciğim, Fidan ablanızla beraber. Hadi. Tamam bırak sonra hallederiz Fidan. Sana bakacak biri lazım. Tek başına yapamazsın, olmaz. Benim de sana bakacak halim yok. O yüzden yani.
Öyle ya. Sen benim kızım mısın? Sen benim çocuğum musun da bana bakacaksın. El alemin kadını baksın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya bakıcı tutacak parayı sen nereden buldun Allah aşkına? Ha? Sen, sen bir, bir edin sen değil mi? Ha? Bir, bir, bir dümen var bu işin içinde. Ha? Kim bu şimdi?
Bana mı soruyorsun?
Ee, Tevfik abi yok mu?
Kızıyım ben, buyurun.
Ben şu aşağıdaki marketin sahibiyim de. Tevfik abinin borcu çok birikti. Ne zaman ödeyecek diye soracaktım. En az üç aylık falan birikti.
Üç ay. Yakında ödeyeceğiz.
Ne zaman?
En yakın zamanda ödeyeceğiz. İyi günler, <laughs> kolay gelsin.
Kızım, kısın şunun sesini. Duydun mu?
Fidan. Ne oldu? Ben geldim. Annem geldi. Aa, hala mı çizgi film ama bücür? Kapat artık.
Aa.
Ya denmez anne. Aferin Zeynep'ciğim. Hadi bakalım dişler fırçalansın doğru yatağa. Marş marş. Hadi. Koş koş koş. Aferin size. Fidan. Çocuklar uyuduktan sonra seninle bir şey konuşmam lazım, tamam? Ne oldu ya? Anlatırım. Tamam. Ay Fidan. Ne oldu? Bu sefer bittik biz. Bak ben sana diyorum bu sefer bizim hayatımız kaydı. Ne oldu yahu? Tamam sakin ol, sakin ol, sakince anlat. Tamam dur, dur. Bu bizim kullandığımız araba vardı ya. O Sinan abinin arabasıydı. Bizim bir tanıdık. Ben ondan ödünç almıştım. Sinan abi bugün polis almış.
Ne diye?
Bu şey, ne onun adı be? Mobeselerden görmüşler öbür arabayı takip ederken bizim araba. Ondan.
Tamam.
Allah'ım ne yapacağız biz ya? Bu sefer bittik bak, ben sana bu kadar söylüyorum.
Dur, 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 dur.
Diyorum bak, gelip alacaklar. Polis gelecek böyle götürecek bizi.
Hayır, hayır. Bu kötü bir şey değil. Kötü bir şey değil.
Ne demek kötü bir şey değil ya?
Ya seni görselerdi. Seni alırlardı.
O da var.
Tabii. De. Öbür araba. Adamınki. Hepimizin izi var içinde. Onu bizim polisten önce bulmamız lazım Yasemin.
Verin lan paramı şerefsizler.
Ay bismillah, o ne be?
Gel bakayım. O ne be?
Tevfik Usta!
Aa kız.
Verin lan paramı.
Ne oluyor?
Tevfik Usta! Vereceksiniz benim paramı.
Bir dakika dur. Dur.
Tevfik Usta!
Lan nereye? Atma.
Oradasın biliyorum. Vereceksin lan benim paramı.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Aa!
Tevfik Usta!
Ya bak.
Vereceksin benim paramı.
Dükkanı parça.
Cahit bu Cahit.
Cahit kim?
Ya bizim eski aşçı işte.
Niye burada bu taş atıyor bu dükkana?
Orada olduğunu biliyorum senin.
Ben bunun parasını vermedim.
Vereceksin benim paramı.
Yani kim, kimsenin parasını vermedim ya böyle. Kapıya mı dayaması lazım?
Bekle kardeşim, bekle geliyorum. Fidan burada kal. Burada kal.
Yasemin gelin.
Hayır hayır sen burada babanın yanında kal.
Ne, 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 nereye?
Oradasın Tevfik Usta biliyorum.
Ya bekle.
Vereceksin lan paramı.
Kardeşim bağırma sana. Yapma, yapma, yapma.
Tevfik Usta!
Tamam, tamam, tamam.
Aa! Kardeşim ya.
Paramı vereceksin benim, tamam mı?
Kardeşim kardeşim.
Bırak şunu, bırak, bırak be!
Ya bağırma bağır.
Çekil şuradan be!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tevfik Usta!
Ya yardım etsenize be.
Tevfik Usta!
Bana ne? Babam benim de paramı vermedi. Yap kardeşim yap, yap.
Vereceksin benim paramı!
Ya. Git.
Ya, çekil dedim be!
Yasemin!
Ah! Ya. Ya
Dokunma kadına!
sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Yasemin iyi misin?
Kız dur, iyiyim ben.
Bir şey oldu mu?
Yok hiçbir şey yok.
Ama bu adam kim bu? Ne yapıyor?
Kız tamam sen içeri geç dur, bağırma ne olur ya.
Yasemin tek başınasın.
Hiçbir şey olmaz. Ben hiçbir şey yapamaz o. Sen git çocukların yanında kal tamam mı? Uyanmasınlar hadi.
Ama teksin.
Tamam ben bir şey olursa seslenirim hadi.
Vallahi sesten buradayım.
Tamam tamam kızım.
Çocuklara, çocuklar.
Lan! Ha hırsız! Ya bırak! Kardeş!
Bıraksana! Bırak!
Bırak!
Ya bırak şunu!
Bırak! Ya yeter be yeter!
Ya yetmez! Yetmez! Ben kaç ay çalıştım bu dükkan için? Senin haberin var mı? He? Ben bunları ellerimle çaktım, ellerimle. Mükafatı ne oldu? He? Kaç aydır maaşımı vermiyor Tevfik denen.
Şimdi sen bir ağzını topla tamam mı? Ben Tevfik Bey'in kızıyım kardeşim anladın mı? Borcumuz borç. Halledeceğiz ödeyeceğiz.
Tamam.
Hah?
Seni bana Allah gönderdi.
Aynen abi.
Tamam.
Hah?
O zaman öde benim beş aylık maaşımı. Hadi bekliyorum. Beş aylık maaşımı öde.
Ben neremden çıkarıp ödeyeyim senin beş aylık maaşını şu an? Allah Allah. Şey yaparız, senet sepet yaparız. Böleriz, ederiz, bir şey yaparız, hallederiz.
Ablacığım senden bana fayda yok. Senden bana fayda yok.
Nereye gidiyorsun?
Bırak ya, çekilsene.
Ya bırak
Ya, ya bırak, çekil şuradan be.
Ya bırak dedim be! Bırak! Bırak! Yeter be! Ödeyeceğim diyorum! Halledeceğim diyorum ya!
Halledeceğim. Sen niye böyle yapıyorsun abicim? Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Ablacığım bir kaza çıkacak.
Ya ben elimden geleni yapmıyor muyum? Ha? Ben elimden geleni yapmıyor muyum? Sen söyle.
Yapıyorsun.
Sen söyle.
Yapıyorsun.
Yapıyorum evet. Benim ne kadar canım var ya. Ben hangi birinize yetişeyim daha? Ha? Onun babasının bilmem nesi, onun kocası, bunun danası. Ayrı bakkalıdır, osudur, busudur. Bıktım be. Allah Allah ya. Ya millet, millet çocuğunu kolejlere veriyor. Kolejlere. Ben bakkaldan kaçıyorum, aşçısına yakalanıyorum. Ben çocuğumu kreşe veremiyorum daha ya. Kreşe veremiyorum ben çocuğumu. Ben ne biçim anneyim ya? Ben ne biçim anneyim? Benim Allah belamı versin.
Tamam abla çok çok şey yapma tamam. Tamam ya. Bir, birlikte hallederiz.
Hallederiz. Evet abi. Ben de onu diyorum. Sen niye zorlaştırıyorsun? Halledeceğim diyorum, ödeyeceğim. Bakkalı da ödeyeceğim. Senin beş aylık mı kaç aylık onu da ödeyeceğim. Ben, sen bana bırak. Ben...
Hanımefendi! Elinizdeki bıçağı atın hemen. Hemen.
Amirim.
Hemen.
Sizi Allah gönderdi amirim.
Al bunu. Al bunu.
Memur Bey dükkanı dağıttı,
Al onu al.
Tamam.
camları kırdı, hırsızlık yapıyordu
Al onu.
Gel böyle sen.
bunu.
Tamam,
Memur Bey
Hayır ki.
tamam, tamam, tamam.
dükkanı dağıttı.
Bıçağı savurur.
Kara, konuşma, karakolda konuşacağız, konuşma.
Vallahi.
Ya savuruyor bıçağı.
Tamam, tamam. Ay. Ay Allah. Tamam.